Sen şaka yapıyorsun. Tın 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 tın. Evet arkadaşlar, şimdi Desantman'dan ellişer litrelik yan çanta aldık. Bizim motorumuza göre özel olarak egzoz çıkıntısına dahil her şekilde yaptılar. Sağ olsun Murat abi ilgilendi bizle. Hatta geç yolladı çantayı ama kusursuz olması için emek harcadı. Bu şekilde iş yapmadığını söyledi sağ olsun. Ekrem abinin yanına geldik buraya. Gösterelim dükkanı. Ars Mototek. Abiler burada yan çanta demirleri üretiyorlar. Seri ve sipariş üzerine. Çantalarımızı gösterelim. Evet, çantalar burada. Burada egzoz çıkıntısı olan sağ taraf için. Bu da normal sol çantamız. Şöyle bir içini açalım bakalım. Paketlenmesi gayet güzel, görüyorsunuz. Çantanın içinde kaplama var. Kaplama olması çok hoş bir detay. Şu belki kişiye göre değiştirilebilir ama fosforlu renk olması da güzel. Bağlantı mekanizmasını denemedim daha. Kilit mekanizmasını sıfıra sıfır kapanıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle buradan geçiriyoruz. Sık yapıyoruz. Kilitliyoruz. Çantaların montesi için gereken aksesuar bağlantılarını yaptık. Şimdi size anlatacağız. Ekrem Bey'leyiz. Ekrem Bey, bize kendinizi tanıtın isterseniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Aslan. Yerimiz İstanbul Ataşehir Kayışdağ Mahallesi'nde. Aşağı yukarı altı yıldır sektörde koruma demiri, yan çanta demiri, orta sehpa imalatı yapıyoruz.
Orta sehpa da var. Orta sehpa imalatı da yapıyoruz.
Tabii orta sehpada imalat ve montaj hizmetimiz var.
Yani mesela atıyorum orijinal orta sehpamız, yan çantamız, demirimiz sıkıntıya girdi, kırıldı, bir şey oldu.
Burada revize edebiliyoruz veya yeniliyoruz.
Tamiri ya da revizesini yapabiliyoruz.
Aynen, aynen.
Harika, süper. Biz ne yaptık abi çantalarımıza şimdi?
Şimdi bunlar da alüminyum çantalarımız. Bu çantalarımızı Ankara'da Desantman marka Murat kardeşimiz yapıyor. Çantalar iki milim alüminyumdan imal ediliyor. Fiyat ve performans açısından gayet güzel, şık ee, çantalar.
Mükemmel tabii. sekiz tane alabiliyorsunuz en yakın çantaya.
Yani muadilleri bunların belki üç beş belki yedi sekiz kat oluyor.
En yakın yerli üretici on iki bin liraya üretiyor çiftini. Ona kıyasla gayet uygun fiyatları.
Yani şimdi burada ha burada fiyatını veriyor.
Ne yaptık abi montaj için?
Şimdi biz B M demirleri mevcut üzerinde vardı. Çantaları kargo ile bize ulaştı. Direkt buraya kargolandı. Biz de arkadaşımızın motoruna bunları montaj yaptık. Ee, montaj yaptığımız çantalarda ne yapıyoruz?
Şimdi montaj için
Burada taşıyıcı altta aparatı var. Bunu montaj yapıyoruz. Burada da çantaya tutturma aparatları var. Bunlar kestamitten üretiliyor veya Berlin denilen değişik malzeme var. Ondan da üretilebiliyor.
paslanmaz herhalde bunlar da, değil mi?
Ürünlerin hepsi tamamen paslanmaz.
Hı hı. Su geçirmez.
Çantalar su geçirmez.
İçerideki görüntüyü de bakalım. Biraz ufak bir
İçerideki görüntüye de bakarsak içeride bir döşemesi var, altında bir döşemesi var. Bu parçaların olduğu yerlere döşeme koymuyorlar çünkü döşemenin altında kalıyor. Koymamayı tercih ediyorlar. Belki koyulabilir ama böyle de fena değil. Güzel bence.
gayet güzel. Normalde çünkü B M W'den alsam bile öyle bir iç döşeme yok.
Gayet güzel.
Öyle bir iç döşeme yok.
Yani doğru doğru.
B M W'den alsam bile yok.
B M W'lerde iç döşeme bile yok.
Ekstra yurt dışından farklı sitelerden alıyorsun.
Yani kimileri var komple koyuyor, kimileri koymayabiliyor.
Bu da egzozun olduğu kısmın çantası. Yine aynı. Hiçbir fark yok.
Menteşeleri de kendi imalatı arkadaşların. Gayet sağlam. Şimdi e, çantaları montaj yapalım.
Şimdi o zaman bir de monte edelim çantalarımızı bakalım.
Montaj yaparken alttaki şu Z şeklindeki parçayı yerine oturtturuyoruz.
Şöyle geçiriyoruz.
Evet.
Zaten bunlar ister istemez bu yuvarlak parçalar yerine geliyor. İleriye doğru ittiriyoruz. Kapağı açıyoruz. Buradaki aparatlar yerine bunların yuvası var. Şu an belki göremezsin ama açıdan dolayı.
Diğer çantadan ben şöyle göstereyim.
Yuvasına koyduğun zaman aynen.
Şöyle yuvaları var. Şurada bir yuva var.
Bunlar bu yuvalara geçtiği zaman içeriden sıkıyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Evet, bu kadar. Tertemiz.
Yani çantayı takması on saniyelik bir işlem olmuş oluyor.
Evet, basit.
Basit.
Peki bunu önerir miyiz kendilerinin yapmasını? Ben önermiyorum. Ben açıkçası önermiyorum.
Şimdi
Niye önermiyorum? Ben gördüm.
çantayı herkes montaj yapabilir. Yapılmaz diye bir şey yok ama şöyle bir handikapı var. Yanlış delik deldiğinizde alüminyumda iki tane delik yan yana gelirse arayı kopartır. Hata yaptığınız zaman çantanın çöp olma ihtimali var.
Var. O yüzden kendine güvenen arkadaşlar.
Yoksa yapılabilir. Yani çok çok büyük rakamlar değil montajlar. Hem burada tanışmış oluyoruz hem de sapasağlam montajımızı yapıyoruz.
Tabii. O yüzden abi siz boş verin, siz gelin buraya. Kafanız rahat etsin. Bize güzel yemek de ısmarladılar. Çayımızı kahvemizi de içiyoruz. Çok da güzel ağırlandık. Abi o zaman şöyle kameranın önünde bir de böyle bir el sıkışalım. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün AliExpress'ten ve başka muhtelif sitelerden söylediğimiz birkaç parça motosiklet modifiye ekipmanımız var. Onların kutu açılışını yapacağız. Bir de birkaç tane mikrofon söylemiştim. Onlar da geldi diye düşünüyorum. on tane kargo geldi. İçlerinde ne olduğunu açıkçası çok fazla bilmiyorum. Gelin hep beraber birlikte bu kutu açılışlarını gerçekleştirelim. Evet, şöyle bir gösterelim önce. Şurada kaç tane, yaklaşık bir on tane kutumuz var. Şimdi kutularımızı açmaya başlıyoruz. Şöyle bir gel istiyorsan Arda'cığım. Şurada küçük kutumuz var. Önce şundan başlayalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Burada cırt cırt sesleri çıkacak mı acaba? Hep izlediğim videolarda o seslere çok özeniyorum ama onun için herhalde maket bıçağı falan gerekiyor. Bakalım buradan ne çıkacak. Kapaklarımız çıktı arkadaşlar. Kapaklar ne işe yarıyor? Kapaklar, gel bakalım. Şurada gördüğünüz gibi boşluklarımız var. Şurada, şurada. Şu boşlukları kapatıyor. Hatta bir tanesini hemen beraber deneyelim. Uzaktan alacağız. Şöyle mesela aldım abi şunu. Şu şekilde kapatıyor. Gördüğünüz gibi mevzu bu. Vida deliği kapakları. Ben bunun ne olduğunu tahmin ediyorum. Ya mikrofonlarla ilgili sıkıntı yaşıyoruz da mikrofonlar çok çabuk bozuluyor. Yaka mikrofonları. O yüzden yaka mikrofonu sipariş ettim. iki üç tane, onlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Bu ne lan, bir kılıf var. Genelde yaka mikrofonlarının böyle kılıfı oluyor. Hemen yaka mikrofonu çıkacak bu. Kolay kolay yanılmam böyle konularda. Evet. Aynen düşündüğüm gibi bir yaka mikrofonu uzatıcısı. Bir uzatıcı daha. Bu ne abi? Oha! <laughs> Biraz beklentimizin dışında bir şey çıktı. Bunu hatırladım bu arada ne olduğunu. Yanlış hatırlamıyorsam bir mikrofon çıkışını iki yaka mikrofonuna çıkartıyor. bire iki yapıyor yani bu. Yani mesela mantık şu arkadaşlar. Mesela artçımla birlikte gidiyorum diyelim. Bunu kendi yakama koyacağım. Kablosu uzun. Artçımın yakasına koyacağım kaskın içine. Sohbete de de gidebileceğiz. Hatta bir aksilik çıkmazsa Kemal abiyle böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu arada mikrofonlar bayağı kalın abi. Yani benim şurada kullandığım, şu an boyayla kayıt alıyoruz. Bu mikrofon boya. Boyaya göre bayağı büyük. Bu mikrofonların da markalarına göre bir karşılaştırma videosu eğer isterseniz çekebiliriz. Şimdi şunları da kenara koyalım. Şu kapak düşmüş, kapağı alayım. Bu neymiş lan? Şunu alayım. Kutulu bir şey. Bu ne oğlum? Oğlum bu bir tık küçükmüş lan. Ben bunu daha büyük biliyordum. Hayda, şu an bir tık hayal kırıklığına uğradım sayılır. Evet abi. İki tane G S Adventure küçük çanta geldi. Çantalar nereye geliyordu? Yanlış hatırlamıyorsam şuraya geliyor galiba. Şuraya bir yere monte ediliyor bu. Şöyle. Evet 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 şöyle. Şu şekilde bir yere monte ediliyor. Bir, biri bu tarafa geliyor. Diğeri de diğer tarafa, şuraya bir yere geliyor ama artık bununla ilgili montajı da sonra yaparız. Şu an yapamayacağım. Mantığı bu. Bir sonraki videolarda büyük ihtimalle görürsünüz, anlatımları da koydum. Hop. Sonra Burada ne var? Bak bu da kesin mikrofon. Bu da yüzde yüz mikrofon. Bak bu da kesin mikrofon. Bunların hepsi mikrofon çıkacak. Bunlardan birini bir de var ya, geri iade etmem gerekirse hepsi birbirine girecek, çorba olacak. Evet. Bu pahalı olan galiba Lavalier marka. Büyük ihtimalle bir karşılaştırma videosu çekeriz bunlarla ilgili. Bu pahalı olan mikrofon. Bu mikrofonlar yaka mikrofonu. Oğlum aynı mikrofonu bize iki kere mi itelediler lan acaba? Bu da farklı bir mikrofon. Aynı markanın. Ne farkı var şimdi? Ama bu mikrofonlardan yanlış hatırlamıyorsam şu çok ucuz. Şu bunun üç katı falandı. Bunların linklerini bırakırım. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi diye düşünüyorum. Bir tanesi kaliteli, bir tanesi dandik. Yani o parayı vermeye değer mi diye bir tane aldım. Çünkü çok çabuk bozuluyor bunlar. Şimdi bu çantalar, çantalar güzel. Bak şimdi. Tak diye açıyorum. Tak diye açıyorum. Tak tak tak. Gel oğlum. Bu çantalar çok tatlı. En güzel parçalarından bir tanesi açılım setinin. Yine aynı şekilde üstüne G S Adventure yazıyor çantalarımızın. Soft bag'ler, yumuşak çantalar, reflektörlerimiz var. İki tane. Göstereyim nereye geleceğini de. Evet abi. Bu çantalar şuraya gelecek. Şöyle galiba. Bakayım. Ya da şöyle de olabilir. Şöyle de olabilir. Bakayım. Heh, şöyle şimdi oldu. Hatta şöyle bu kolay galiba olacak. Kolay olacağı için hemen şöyle bir tur montaj yapayım mı? Dandirikten. Tabii bunların içini doldurduğun zaman bu daha da güzel duracak ama mantıken şöyle duracak.
Çok tatlı bir şey bu. Şöyle bir aparat. Bu aparat abi, ben bunu şu motosiklet kilidini, keşke bunları çekebilseydik, siz de bunları görseydiniz. Şöyle çantayı kilitledikten sonra burada unutuyorum. Bu burada giderken sallanıyor, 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 yere düşüyor. Bunun üstünden arabalar geçiyor. Ben bunu dört kere düşürdüm. Bir tanesini hatta göreceksiniz. Bozcaada videosunda göreceksiniz. Şöyle gördüğünüz gibi böyle çizikler, sıkıntılar falan var. Şimdi bunu alalım, bir deneyelim hemen seri bir şekilde, bakalım nasıl olacak. Böyle bir kauçuk bir şey, gayet tatlı duruyor. Mesela bu buraya girmeyecek çünkü bunu çıkarmamız gerekiyor. Evet, şimdi anahtarı da çıkardık. Şöyle koyuyoruz yerine. Gördüğünüz gibi gayet güzel oturdu.
Parçamız kaldı. Bu ne acaba? Çok kötü paketlenmiş. Yani bu paketi açarken ürüne zarar verme ihtimalimiz var. Evet arkadaşlar, bunu da açtım. Şimdi bu gördüğünüz gibi montajı nasıl olacak bilmiyorum ama termos bardak suluk tutacağı malzemesi yalnız beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Malzeme yani şöyle malzeme hareket ediyor. Gerçi hareketli olması darbe yeme açısından belki iyidir ama bilemiyorum. Şuraya bir yere koyacağız bunu büyük ihtimalle. Üstüne de termosumuzu koyacağız. Bunu da kenara ayırıyorum. Bak bakayım bir şey kaldı mı?
Şu var.
Evet, şu kaldı. Aa, bir de büyük kutu var. Bu ürünlerin linklerini koyacağım açıklama kısmına. Oradan kendiniz de bakabileceksiniz. Şöyle hadi bakalım. Bak bundan çok ümitliyim ya. Bundan çok ümitliyim ya. Hadi oğlum. Üf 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 üf. Evet abi. Bu en güzel parçalardan bir tanesi. G S Adventure yazan bir termos. Sıcak ve soğuk tutuyor. Termosun en büyük özelliği kaç derece olduğunu üstten gösteriyor. Dijital bir termometresi var. Aynı zamanda demliği var. Derken yağmur başladı. Şunu şöyle hemen kenara atıyorum.
Ya ama ne olacak?
Evet arkadaşlar, son parça. Son parçaya gelirken artık yağmur başladı. Son parçayı yalan söylemeyeceğim. Daha önce dayanamayıp açmış. Son parçamız da arkadaşlar elcik koruyucumuzun uzun korumaları. Bu da nasıl olacak bakayım. Şöyle şunun içine gelecek. Böyle kocaman bir şey olacak. Bakayım böyle olmadı lan bu sanki. Ha, şöyle mi olacak? Yo, bu da böyle değil. Diğerini ver. Aynen. Bunun içine gelecek bu. Yani dışarıdan baktığın zaman bir tık daha büyük duracak. Evet dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bunların belki montajını tek tek ayrıyeten bir video olarak paylaşırız.
Şu an için bunların montajını yapmayacağız. Ürün linklerini aşağı bırakıyorum. Dediğim gibi tekrardan abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Gir gir çabuk gir. <laughs> Dur lan dur. Evet merhabalar. Şimdi dayanamadım ben. Hemen bir kahve demledim. Nasıl bakalım güzel çalışıyor mu diye test edeceğiz. Ne kadar sıcak tutuyor, ne kadar soğuk tutuyor. Çünkü gerçekten tasarımı muazzam. Böyle mat bir yüzeyi var. Rengi ve işlemesi G S Adventure gerçekten harika düşünmüşler. Şimdi kahveyi dolduruyorum. Yarısına kadar doldurdum. Çok önemli değil. Şurada bir de süzgeç yapmışlar. Bu süzgeci de koyacağım. Şimdi kapağını da kapatıyorum. Kapattım. Şurayı çek bak, tık yapıyorsun. Kaç derece olduğunu gösteriyor. Şimdi daha yeni koyduk. Bakalım ısınacak mı? Çünkü yirmi dört derece olma ihtimali yok bunun şu anda. Gayet kaynar bir şekilde kahvemizi koyduk. Yükseliyor. Birazdan kendi kendine kaç derece olduğunu yükseltsin.
Twenty minutes later.
Şimdi yaklaşık bir yarım saat bekledik. Kendine geldi. Gördüğünüz gibi yetmiş üç dereceyi gösteriyor. Gayet sıcak. Şöyle bir açalım. Hala sıcak. Hemen bunu açınca tabii gördüğünüz gibi bu düştü altmış derece. Şöyle bir üflüyorum. altmış altı oldu. Şimdi az önce bir hinlik yaptık biz. Bu derece hızlı yükselsin diye bir taktik bulduk. Onu gösterelim hemen. Şimdi bu altmış üç derece ya abi, bunu ters çeviriyorsunuz. Tabii ters çevirdiğiniz zaman haliyle kahve aşağı döküldüğü için daha hızlı artıyor. Gördünüz mü? altmış dokuz oldu. Yani bunun çalıştığını test etmek için hemen ters çevirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şu an çektiğimiz videoyla sizin bu ana kadar izlediğiniz sahneler arasında yaklaşık bir hafta falan var ama daha yeni geldiği için anca açabiliyoruz. Bunları da açalım. Bu kutu açılış videosuna bunları da ekleyeceğiz. Şöyle iki parçamız var. Bunlar yani gümrüğe takılmışlar. Bu küçük arkadaşlar inanır mısınız gümrüğe takılmış yani. Onların hepsi geçmiş. Koca koca kutular şu gümrüğe takılmış. Gümrük muayenesinden sonra anca geldi. Bunlar ne lan? İçinden I need somebody to love. Sevecek birine ihtiyacım var ve güneş çıktı. Sticker yollamışlar. <laughs> Tabii yüz elli lira buna geçirdikten sonra sticker yollarlar. Ben olsam ben de yollarım. yüz elli liraya bunu aldın mı diye sor. Evet aldım. Maalesef aldım. Şu iki G S logolu tıpayı, sibop kapağını yüz elli liraya aldım maalesef. Bundan sonra da motorun şu anki halini, güncel halini göstereceğim. Bunlar arkadaşlar birçok G S kullanıcısının başvurduğu yöntemlerden, aldığı ekipmanlardan bir tanesi. Bunlar alt koltukta selenin altına giriyor ve biliyorsunuz G S çok yüksek bir motor. Bu iki takozun yaptığı şey G S'in selesini normalden biraz daha aşağı indirmek. O işe yarıyor arkadaşlar. Bunları da deneyeceğiz. Hadi bakalım geçelim.